Beyaz Ana Haber bütün hızıyla devam ediyor efendim. Yerli ve milli gururumuz TOGG, makamların da ilk tercihi artık. İstanbul Gazi Osman Paşa Belediye Başkan Vekili Eray Karadeniz'de TOGG diyenlerden. Ekibimiz Karadeniz'le birlikte Gazi Osman Paşa sokaklarındaydı ve TOGG'u sevgili muhabir arkadaşımız Melisa Özkan kullandı. Hatta biraz da şov yaptı diyebiliriz.
Sürücü koltuğunda da ben varım.
Gayet iyisiniz.
Gazi Osman Paşa'nın bir böyle sembolü haline geldi diyebiliriz.
Evet.
Kayıyor, yolda kayıyor. Böyle bir şey görmedim.
Nasıl hızlandığına inanamazsınız yani.
Deneyim ister misiniz?
Şu anda elimden <laughs> Melisa Hanım, en azından Furkan Bey de böyle kaygılı gözlerle bakıyor bize. <laughs> Son haberimiz olmasın. <laughs>
Evet, nasıl içi rahat mı? Çok rahat.
Gazi Osman Paşa'nın sembolü haline gelen kırmızı TOGG sadece makam aracı değil, halkın da sevgilisi oldu. Öyle ki öğrenciler sınava bile TOGG'la yetiştirildi.
Şimdi Ebrar'ı aldık, Mustafa'yı da alıp sınav merkezimize gideceğiz.
Merhaba başkanım.
Merhaba, hoş geldin Mustafa.
Şu an şaşkınım.
Önce kemerini bağla Mustafa. <laughs>
Kırmızı TOGG aynı zamanda Gazi Osman Paşa'nın da sembolü haline geldi. Onu gören çocuklar belediye başkanının aracı diyerek durduruyor, içine doluşup sanki kendi araçlarıymış gibi inceliyor.
Abla biz bunu plakadan tanıyoruz, belediye başkanı oldu. Zaten arabayı görünce direkt koştuk abla.
Sürücü koltuğuna muhabirimiz de geçiyor ve sonrasında yaşananlar.
Sağınızda motor var, lütfen dikkat edelim.
Motorcu. O zaman ben biraz ilerliyorum. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim <laughs> diyelim. Oo, bayağı gidiyor.
Tamam, daha <laughs> lütfen bizi de korkutmayın.
Bayağı gidiyor. Bayağı iyi gidiyor.
Burada da deneyebilirsiniz.
Akıyor resmen. Yani biraz daha şöyle deneyeceğim ama bana güvenebilirsiniz.
Yok, iyiyiz, iyiyiz.
Şimdi parka aldım ve ayağımı çekebiliyorum.
El freni çektik. Evet, tamam, bitti.
Tamam. Peki nasıldık başkanım? Nasıl geldik?
Melisa Hanım, açıkçası yanlış meslek yaptığınızı düşünüyoruz. Formula bir vesaire yarış sporlarında görev alabilirsiniz maşallah.
Teşekkür ederim. Utandırdı.
Yok, estağfurullah.